Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlarım.
Kusura bakmayın, bugün biraz canımız sıkkın. Biliyorsunuz Cemile halen yoğun bakımda.
Hı hı.
27 gün oldu.
Evet, hemen hemen.
Biz halen endişeyle bekliyoruz, tedirginlikler içinde. Sizin dualarınızla da esirgemezseniz çok seviniriz.
Şimdiden herkese teşekkür ederiz.
Bugün size,
Bu hafta içerisinde sokakta yaptığımız bir etkinlikten bahsetmek istiyoruz.
biz Cebeci'de oturuyoruz. Cebeci'ye yakın bir metro durağı var. Orada yakın bir şekilde yaptığımız bir etkinlikti. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat değil mi Onur?
Evet, evet, çok tahminimizden uzun sürdü.
4 tane çıkışı var. 4'ünde teker teker dolaştık.
Metro durağının.
<laughs> Evet.
Söyledik mi onu?
<laughs>
<laughs> Bu arada kesmeden yayınlamayı planlıyoruz.
Çok fazla bir video çekemedik. Biraz tedirgin olduk tabii de.
Hı hı.
Çünkü ilk defa böyle bir etkinlik yapıyoruz. Kendi mahallemizde.
Evet, kendi mahallemizde ilk defa galiba, değil mi?
Siz de aslında böyle şeyler
Üniversitenin çıkışında yapmıştık daha önce. Yine yakın, epey.
yapmıştık. Kendi mahallemizde.
Hı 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 hı. Direkt bizim aşağıda ya.
Aşağıda yaptık yani. Peki. İndik aşağı. 2 saat oralarda takıldık.
Çok uzun süredir planladığımız bir etkinlikti. Sadece birazdan izleyeceksiniz ya da aralara görüntüleri atarız. Üstümüzde vegan yazısı vardı ve elimizde broşürümüz. Metrodan çıkanlara broşürleri verdik.
Daha önceden stencil'le boyadığımız vegan yazılarımız vardı. Onları taktık boynumuza. Bayağı etkili oldu ya. Yaklaşık 200-300 tane. Kaç tane dağıtmışızdır sence?
Bence 100 yoktur Alper.
100 mü? 100 sadece. Ben abartı.
Yani çünkü <laughs> yanımızda 300 adet falan bir broşür götürmüştük.
Her zaman gibi. Hı.
Onun işte 3'te 1 falan bitti. 100'e yakın belki dağıtmış olabiliriz. Tam da saymadık.
100 falan ha. İyi şeydi yani. Özellikle Cebeci çıkışında bayağı ilgi vardı.
Aslında açıkçası başlangıçta ilgi azdı. Yani diğer olabilir ama yer de olabilir.
Bizim tedirginliğimiz de olabilir. Yer de olabilir.
O yüzden özellikle söylemek istedik. Yani siz de bu tip bir şey denerseniz yerinizi değiştirin. Yani bir yer belki çok etkili olmayabilir. Başka bir noktaya geçin. Orada şöyle bir durum var. Metronun çıkışında aceleyle otobüse gidenler olabiliyor mesela. O yüzden metro çıkışlarının farkı var.
Evet.
En son denediğimiz noktanın iyi olması bence daha sakince evine gidenlerin olduğu nokta olmasıydı.
Ben daha ilgiliydi böyle.
Hı hı.
Bir de insanlar geldi sordu veganlıkla ilgili.
Hı hı.
Hatta bir tane arkadaşımız, Elif arkadaşımız sağ olsun. Sürekli soru şey yapıyormuş. Bu konu hakkında düşünceli şey düşünüp duruyormuş.
Hı hı.
Hatta broşür aldıktan sonra gitti. Yani gitmişti. Geri geldi.
Geri geldi.
Size dedi birkaç sorum olacak. Vegansınız değil mi dedi. Evet tabii ki dedik.
Etrafımda fazla bir vegan yok dedi.
<laughs> Hiç vegan yok dedi.
Daha doğrusu hiç vegan yok dedi. Ve çok merak ettiğim bazı konular var dedi. Ben de dedi hayvan parçası et tüketmiyorum dedi.
Evet.
Elimden geldiği kadar. Ama dedi hastanede staj yaptığım dönemlerde dedi biraz zorlanıyorum dedi. Çünkü her şeyin içine et koyuyorlar dedi.
Ben, evet. Özellikle ilk sorusu şuydu. Eti anlıyorum da süt, yumurta gibi hayvanların diğer şeylerini neden kullanmıyorsunuz?
Çıktıları, yan çıktılarını.
Onu hep merak ediyordum, sormak istiyordum dedi. Biz de dilimiz döndüğünce anlattık. Güzel bir sohbet oldu. Çünkü karşılıklı o da bazen kendisi neden vegan olmak gerektiğini bize aktardı.
Evet.
Yani o da <laughs> evet, kendisi de çünkü onu düşünüyormuş.
O aslında bize vegan, neden vegan olunması gerektiği hakkında bilgi verdi. Çok ilginçti yani.
Evet bence de dedi. Hem sağlık açısından aslında kötü dedi. Sağlıkçıymış kendisi zaten.
Evet, sağlık.
Hastanede de aynı gün içerisinde bir olay, o gün şöyle bir olay yaşamış.
Bir tane çocuk gelmiş 1,5 yaşında süt zehirlenmesine maruz kalmış.
Hı hı. Maruz kalmış. Ne olmuştu çocuğa?
Süt içirmişler. Yoğun bir şekilde süt içirmişler.
Evet.
O da çok fazla gelince zehirlenmiş, hastaneye kaldırmışlar. Ateşi falan yükselmiş.
Ha, evet, ateş yükselmiş, vücutta iltihap olmuş.
Evet, tamam. Biz de aslında sütün çok zararlı, yararlı bir şey olmadığını anlattık.
Hı hı. O konuya da epey değindik.
Ha.
Sağlıkçı olduğu için de bazı bilgileri biliyormuş. Böyle çok ortaklaştık sohbet sırasında. Çevresel boyutuna değindik. Yani her konuda etik olarak da birçok noktadan bahsettik.
Hı hı.
En verimli sohbetimiz oydu.
Bir aradan evet oydu.
Ona buradan çok...
Öbür öğretmen de ilginçti. Öğretmen bir kapı geldi ikili.
Ona geçmeden önce Elif'e buradan selam göndermek istiyoruz.
Selam söyle. <laughs>
O gün yanımıza gelip soru sorduğu için çok teşekkür ederiz. Bir saate yakın çok verimli, bizim için çok keyifli ve anlamlı bir sohbet oldu.
Yani çok eğlenceli, keyifli. Evet. Orada neden bulunmamız gerektiği hakkında bize çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
Evet, bir kez daha orada olduğumuz için çok mutlu olduk. Böyle bir etkinlik yaptığımız için çok mutlu olduk.
Diğer couple da çok ilginçti aslında yani.
Evet, çift yani.
Evet. İki yani çift.
<laughs> O İngilizdir. <laughs> Turistimiz. Ya şeyi tam bitirmek üzereyken bir çift laf attı.
Broşür istedi.
Bir bakayım dedi. Ben biliyorum aslında iş yerimden arkadaşım vegan dedi.
Hatta onunla beraber eğlencelere gelmiyormuş. Oralarda vegan ürünler olmadığı için pek girmek istemiyormuş.
Hı hı.
Biraz rahatsızdı o konuda.
Hı hı. Evet ya ben o yüzden vegan olmak istemem. Çünkü eğlencelere, buluşmalara gitmek isterim falan dedi. Bir de dedi pek konuşmak istemiyorum yoksa konuşursak vegan olmak <laughs> zorunda olurum gibi bir şey söyledi.
Evet, yani etik olarak aslında vegan olunması gerektiğini, onların da canlı canlı olduğunu, onların da bilinçleri olduğunu, düşmanları, dostları, arkadaşları, ailesi, acıdan kaçınan, yani bitkilerin de canlı canı olduğu hakkında.
Hı hı. Hı hı. Aslında onlar da farkındaydı. He, o sorduğu sorulardan biriydi.
Bir de bitkilerden.
2-3 soru sordu.
<laughs>
Bir tanesi hani Peki dedi, Müslümanlarla nasıl bir diyalog gerçekleşiyor, onlar nasıl düşünüyor falan gibi bir soru sordu. Anlattık.
İslamiyet'e göre diyelim de şimdi Müslümanlarla ne demek yani?
Dindarlarla mı acaba?
İslamiyet'e göre vegan, İslamiyet ve veganlık kesişimini sordu.
Ha. Yani karşılaştığınız Hı hı. Aslında insanların tepkisi açısından sorduğu için Müslümanlar dedim. Çünkü karşılaştığınız kişilerden hani tepki almıyor musunuz gibi sorduğu için öyle dedim ama yoksa biz hani din alimi değiliz.
Evet, yani anlatırken aslında.
Hani İslamiyet'e göre birçok noktada açıklamak hani bizim haddimize belki düşmez ama
Evet. Elimizden geldiği kadar ona da bir şey yaptık. Bu nasıl, bunun aslında bir tartışma konusu olmadığını, sadece biz neye inandığımızı anlattık kendisine.
hı hı hı. Evet. Bu noktada aslında nasıl diyeyim, hiçbir dinle çelişen bir nokta olmadığını, kişinin kendisine kaldığını aslında yani.
Klasik cevap verdik yani. Çelişen bir şey değil. Nihayette bu bir din değil, sadece bir şey, felsefe, yaklaşım, etik bir duruş olduğunu.
Etik bir duruş. Hı hı. Dinle de çelişmiyor.
Eşi çok ilginçti ama böyle kaçtı, biraz uzaklaştı ama buradan kendisine de çok selam söylüyorum.
<chuckles> Evet. Ben dinlemeyeyim yoksa vicdanen vegan olmak zorunda kalırım.
<laughs> Yani vegan olmak vicdanı.
Vicdanım el vermez dedi eve gittiğimde yemeğe. Ben
Tabii fotoğrafları, videoları seyredelim istersen.
Hı hı.
Bugünlük bu kadar.
Söylemek istediğim bir şey var mı başka?
Cemile dua edin.
<chuckles> Evet.
İnanın çok üzülüyoruz. Her ayrılık erken bir ayrılık yani. Hadi videoya geçelim. Birkaç tane.
Hep aklımda o tabii.
Ha.
Evet. Özlüyoruz da onu.
Evet.
Ben çok özlüyorum yani. Benim biraz duygularım o yönde. Alışmışız böyle beraber şakalaşmalar.
Ha.
Siz tabii bu konuda çok üzmek istemeyiz. Yine de gerçek bir video olsun istedik. Hani hep eğleniyor değiliz tabii ki.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Vegan olun. Vegan kalın. Anacığım, bizi özleyin, tamam mı?